30 Milyon Kelime kitabını okumadan önce kitabın isminden yola çıkarak kitapta 30 milyon kelimeden bahsedilecek diye düşünmüştüm. Fakat işin aslı öyle değilmiş. Kitapta sosyoekonomik düzeyi yüksek olan ailelerde kullanılan kelime sayısının 45 milyona kadar olduğu, aynı zamanda sosyoekonomik düzeyi düşük olan aile yapılarında ise kullanılan kelime sayısının 15 milyon civarı olduğu tespit edilmiş yapılan araştırmalarda. Bu aradaki 30 milyon kelimenin bir çocuğun hayatında nelere mal olabileceğinden bahsediyor kitap. Kelime deyip geçmemek gerekiyor. Özellikle kitapta 0-3 yaş arası çocukların beyin gelişimini desteklemek üzerine düzenlenmiş bir bilgilendirme var. O yüzden çocuğunuz doğmadan önce okumanız gereken bir kitap, onu belirteyim. Tabii ki bu demek değil ki diğer ebeveynler okumasın. Herkesin okuyup bilinçlenmesi gerekir bu kitapla. Bebek deyip geçmemek gerekiyor. Kitapta buna çok değinilmiş. Özellikle kadının bahsettiği bir şey var. İşte bebekler akıllı doğmaz, ebeveynlerinin geliştirmesi sayesinde akıllı bireyler olurlar diye bir kelimesi var. Gerçekten çok mantıklı. Emeksiz yemek olmuyor yani. <laughs> Biz mesela tabii ki şöyle düşünebiliriz. Şu çocuk sonuçta bebek, anlamaz. Söylesem de anlamayabilir diye düşünebiliriz. Aslında işin aslı öyle değil. Çocuklarla sürekli konuşmamız gerektiğini vurgulayan bir kitap öncelikle. Özellikle kitapta 3K kavramından bahsetmiş. Kavra, konuş ve karşılıklı yap. Kavra, çocukla sürekli temas halinde ol, onunla uzak durma ve empati kurarak, onu anlamaya çalışarak bir şeyleri, eylemleri gerçekleştir demiş. Onun dışında konuş, özellikle de sesli kitap okumamız gerektiğinden bahsetmiş. Bebeklerde 0-4 ay arasında herhangi bir kitabı okuyabilirsiniz demiş. Mesela ben buna çok sevindim. Çünkü ilgi alanınıza göre bir kitabı sesli bir şekilde 0-4 ay arası okuyabilirsiniz. Fakat 4. aydan sonra çocuğun ilgi alanlarına yönelik bebek kitapları, çocuk kitapları, çocuk gelişimiyle ilgili kitaplar okumanız gerektiğini söylemiş. Zaten bu şekilde çocukların kitap okuma alışkanlığını da kazanacağını belirtmiş. Onun dışında dijital medyadan kesinlikle uzak kalmamız gerektiğini söylemiş. Çünkü yine yapılan bir araştırmada çocukların ekran karşısında hiçbir şey öğrenmediği tespit edilmiş. O yüzden çocuklar etkileşimle, karşılıklı iletişimle bir şeyler kavradığı için kesinlikle dijital medyadan uzak kalınması gerektiğini, özellikle de 0-3 yaş arasında hiç kullanılmaması gerektiğinden bahsetmiş. Onun dışında da karşılıklı yapta oyun şeklinde, işte çocukla yapılan etkinlikler, oyunlar, çocukları dinlemek, etkin, aktif bir dinleme yapmak, bunlardan bahsetmiş. Gerçekten harika bir kitap. Ve ben bu kitabı okuduktan sonra kendi çocukluğumu da düşünmedim değil. <laughs> Kim bilir nasıl büyüdük. Yazık bize yani, vah yani.
Onun için anne olmak isteyenler, anne baba olmak isteyenler, işte anaokulu öğretmenleri, çocuk gelişimiyle ilgilenen herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Aslında hayatında bir tane çocuk bile olan insanın <laughs> okuması gerektiğini düşünüyorum. Sevgiyle tavsiye ediyorum. Aynı zamanda unuttuğum bir konu daha var. Kitabımızın yazarı korneal implant cerrahı. Yani bu ne demek? İşitme engeli olan çocukları cerrahi sistemle işitme yeteneğini tekrar kazandıran bir doktor. Orada bile, yani herhangi bir engeli bulunan çocuklarda bile iletişimin ne kadar önemli olduğunu, konuşmanın ne kadar önemli olduğundan bahsetmiş. O yüzden çocuğunuzun herhangi bir engeli varsa da bu kitap okunmalı ve çocuğum duymuyor beni zaten konuşmama gerek yok dememek gerekiyor. Orada bile çocuğun beyin gelişiminin ne kadar büyük bir ölçüde fark yaratacağını ve aynı zamanda o cerrahi işlemden sonra çocuğun nasıl adapte olduğundan da bahsetmiş. O yüzden çocuklarınızla bol bol konuşun, sohbet edin, dokunun, sevin, öpün, koklayın. Görüşmek üzere.